İşte Analiz programı olarak Antalya'da Kartal Kahraman Sigorta Acenteliğine konuk olduk ve yanımızda Kartal Bey var. Kartal Bey, bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz diyelim. Yaklaşık on beş yıldan beri sektördeyiz. Bireysel emeklilik alanımız.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Firmamız iki bin on beş yılında kuruldu. Bundan daha önce farklı acentelerde çalışıyorduk. Ondan sonra kendi ekibimizle birlikte kendi işimizi kurmaya karar verdik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Genel itibariyle bireysel emeklilik uzmanıyız. Portföyümüzün yüzde doksanı bireysel emeklilik alanında. Bunun yanı sıra trafik, kasko, konut, D A S K'ta da elementer olaraktan da faaliyet gösteriyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Biz Antalya Muratpaşa bölgesinde hizmet vermekteyiz. Fakat seksen bir ile de hitap ediyoruz bireysel emeklilik konusunda. Yani her bir bölgede, her bir ilimizde, ilçemizde müşterilerimiz var. Onları yakından fonlarını takip ediyoruz, ödemelerini takip ediyoruz. Hatta çıkış işlemleri, giriş işlemleri, bütün işlemlerinde biz her zaman müşterimizin yanındayız.
Personel seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
En önemlisi bizim sektörde artık eskisi gibi eline çantayı alan sigortacı olmuyor. E, tabii ki bankacılık, sigortacılık bitirmesi. Bizde de sigortacılıkta belgelerimiz var. S E G E M belgesi, lisanslarımız var, bireysel emeklilik lisansları. Bunları olan kişileri daha çok tercih ediyoruz. Yani bu işi uzman olaraktan yapabilecek kalitede olan kişileri tercih ediyoruz.
Mesleki anlamda neler söylemek istersiniz?
Bireysel emeklilikte en önemlisi doğru bilgi vermek gerekiyor. Bireysel emeklilikte on yıl kişi ödese dahi elli altı yaşını doldurması gerekiyor. Uzun vadeli olan bir sistem. Burada tabii ki devletimiz de büyük bir destek veriyor. yüzde yirmi beşlik bir devlet desteği veriyor. Yatırılan tutarlara oranla değişiyor tabii ki bu. Doğru bilgi verdiğiniz zaman zaten satış aşamasında müşterilerimiz de memnun kaldığı zaman bu süreçte iyi bir işe imza attığımıza inanıyorum.
Sizce başarı nedir?
Müşterimize doğru bilgi, doğru işlem, aradığı zaman ulaşılabilirlik olması bence en doğru işlemdir.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük şu anda sektörde birinciliklerimiz var. Bu birinciliğimizi tekrardan devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizden hizmet alan tüm müşterilerimize bizi tercih ettikleri için onlara şükran duyuyoruz. Onlara iyi dileklerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bireysel emeklilikle ilgili bizden bilgi almak isteyen tüm müşterilerimizi Antalya Muratpaşa'daki ofisimize davet ediyoruz.
Ve şimdi de mikrofonlarımızı Sevcan Hanım'a çeviriyoruz. Sevcan Hanım, bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Sevcan Kahraman, doksan doğumluyum. Yaklaşık bir sekiz on yıldır bu mesleği icra ediyorum. Evliyiz.
Sigortacılık sektörü için neler söylemek istersiniz?
Bence her evde sigorta olmak zorunda şu dönemde. Bireysel emeklilik, yani şu anda markete, pazara gittiğin zaman elli lira, yüz lira harcanıp gidiyor. Kişiler isterse bireysel emekliliğini de bunu ufak ufak biriktirerek kendilerine ilerleyen zamanlarda bir kaynak sağlayabilirler.
Herkes emeklilik sigortası yaptırabilir mi?
Tabii ki on sekiz yaşını doldurmuş herkes bireysel emeklilik yaptırabilir. Doğru zamanda doğru kişilere yapılacak işlemler çok önemli bizim işimizde. İlk açtırmış olduğu sözleşmesi varsa bir kişinin, daha sonra açtırdığı sözleşmeler de yine ilk sözleşmenin devamı gibi ilerliyor. Yani bir kişi birden fazla yerde kendini sigorta yaptırabilir.
Personel seçiminde hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Personel alırken eğitimlerine bakıyoruz. Bankacılık, sigortacılık eğitimi olmasına dikkat ediyoruz. Güvenilir olmalı, işini severek yapabilmeli.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani herkes bireysel emeklilik yaptırabilir, yaptırsınlar, birikim yapmaktan korkmasınlar. İlerleyen zamanlarda kendileri çok daha mutlu olacaklar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.